Biz yine doktordan geldik. Sabah 10.30 ama iyisin anne, değil mi?
Çok şükür.
Değil mi? Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bütün hem Bodrum sosyetesi hem Türkiye sosyetesine rezil olduk.
Niye?
Yine aynı kıyafetlesin. Ayrıca onun burada bir zincirleri vardı, patlamak üzere.
Hayır.
Vallahi patla. Anne başka kıyafetin mi yok?
Dolu var da şimdi doktordan geldim. Keyfim yok.
Ha, var, doktor gayet iyisin dedi.
Ama da iyi değilim daha. Ben kendimi biliyorum.
Açılırsın Bodrum'a gidince, değil mi?
İnşallah.
İyi yavrum. <laughs> Aferin. Kız! Öyle mi? Sana vermiyor mu? Ay anne, yani bugün seni gördüm, şu çorabın yarıdan inik. Bu kostümün yani hiçbir şelale havan yok. Duydun mu?
Ne yapayım ya, yoksa yok.
Olmaz öyle. Biz halka mal olmuş fenomen insanlarız.
Aman ben olmayayım, sen ol.
<laughs> Ama o şu düdük kadar ya, ah ah süt kaynadı. Eyvah. Ne yapıyoruz anne?
Güllaç.
Ne?
Güllaç dedin ya.
Ha, güllaç yapıyoruz. Süt kaynadı, kaynadı. Kız, gel bir ısırayım ben seni. Anne burada şu düdük kadar yerde yemek yemek, kahvaltı etmek güzel bir şey değil ki.
Ben 2 dakikada.
Güzel mi? İyi hadi. Anne hurmaları götürmüşsün.
Kaç gün oldu? Seninkiler bitti mi?
Angel! Suratını yediğim. Benimkiler duruyor. Ben rejimde olduğum için.
Ha.
Hiç vermemiş miyim?
Bakayım. Biraz verdin canım göbeğinin de.
Ha, öyle söyle ha.
Evet.
Sağ ol yani. Biraz verdin değil. Bayağı verdim ve hala rejimime devam ediyorum. Sen de. İncecik değilim tabii. No, Twiggy mi olacağım?
Doğru.
Bu saatten sonra.
Tabii.